Herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Videoya geçmeden önce destek olmak için abone olursanız çok çok sevinirim. Doktor Fahrettin Koca İstanbul'a ayak basmasından beraber özel ve devlet hastaneleri olmak üzere bütün sağlık kuruluşu ve derneklerini tek tek dolaştı. Artan vaka artışlarını engellemek için elimizden geleni yapıyoruz diyen Fahrettin Koca İstanbulluları özellikle uyarmakta kalmadı. Sosyal mesafe ve temizlik kurallarıyla alakalı. Vaka sayılarının ülke genelinin yüzde kırkına ulaştığı İstanbul'da dün son toplantımızı özel hastaneler ve Sağlık Kuruluşları Derneği ve özel hastane yöneticileriyle yaptık diyen Fahrettin Koca, gücümüzü takviye ediyoruz. Üç kurala uyulursa hastanelere daha az ihtiyaç duyuyoruz dedi. Salgına karşı organize olalım diyerekten tekrardan uyardı. Yoğun bakımlardaki artışlar nedeniyle ilavelerin gerçekleştiğini dile getiren Fahrettin Koca, lütfen dikkat edelim dedi. Kronik rahatsızlığı olanlar ve hasta olanları da tek tek uyardı. Bundan dolayı biz de lütfen dikkat etmemiz gereken yerlerde, kalabalık ortamlarda uzak duralım ve Doktor Fahrettin Koca'nın dediği gibi gerekli tedbirleri alalım kendi adımıza. Çünkü iş ciddi boyut kazanmış durumda. Ayrıca Fahrettin Koca açıklamalarından sonra yarınki yapacağı basın toplantısında yasaklarla alakalı yeni açıklamaların geleceğini dile getirdi. Bakalım yarın yeni bir yasak, yeni bir kurallar gelecek mi hep birlikte öğreneceğiz. Yoğun bakımlarda ciddi artışlar olduğunu dile getirdi Fahrettin Koca. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle şimdilik hoşça kalın.